Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size Netflix'te mutlaka izlemeniz gereken on tane film önereceğim. Bu filmleri seçerken bir kısmının Netflix'in orijinal yapımı olmasına, bir kısmının da Netflix'in içerisinde yer alan ve mutlaka izlemeniz gereken filmler olmasına özen gösterdim. Ücretli aboneliğe dayalı bir akış hizmeti olan Netflix hayatımıza yerini aldı bile. iki bin yirmi itibariyle yüz doksan üç milyon abonesi bulunuyor dünyada. Bu oldukça büyük bir rakam ve çok cüzi bir ücret ödeyerek abone olabiliyorsunuz. Netflix'in içinde binlerce, on binlerce film yer alıyor. Aynı zamanda diziler, biyografiler, farklı türlere ait yapımlar yer alıyor. Bunların bir kısmı Netflix'in orijinal yapımı olurken bir kısmı da diğer yapımcıların hayata geçirdiği projeler olabiliyor. Netflix'le alakalı bazı şeyler okuduğumda en çok şikayet edilen şeylerden bir tanesi dram gibi bir kategoriyi seçtiğimiz zaman çok bilindik filmler önermesi ya da sürekli aynı şeylerin içine dönüyor olması. Çünkü içerisinde binlerce içerik bulunduruyor ve bizim bunlara erişmemiz için filmi bilip aratıyor olmamız gerekiyor ya da bir şekilde önümüze denk düşmesi gerekiyor. Aslında bunlar benim önereceğim filmlerde denk düşen filmler olabilir ama içlerinden birkaç tanesini belki de hiç duymadınız. Hadi gelin on tane. İlk önereceğim film Marriage Story. Marriage Story'yi izlediğimde bu kadar gerçekçi, bu kadar çarpıcı bir film olacağını beklemiyordum. Marriage Story Netflix'e ilk geldiği zaman çok ses getirmişti. Birçok yerde bununla ilgili yazılar okuyorduk ve mutlaka izlenmesi gereken Netflix yapımlarından. Filmin konusunda bir evliliğin dağılma hikayesini anlatıyor. Aslında bu süreci onlara neler getirmiş. Çünkü bugün karar verip yarın insanlar ayrılmıyorlar ve boşanma kararı almıyorlar. Özellikle evliliklerde. Aslında bu düşünülen ve uzun vadede olan bir süreç. Bize de bu süreci izletiyorlar ve bu süreci gördüğümüz zaman bir parça kendimizden bir şeyler bulabiliriz. Çünkü ortada bir emek var, yani bir evlilik var ve bu evliliğin bitişinde birbirini çok iyi tanıyan, birbirinin zamanla dostu olmuş iki insanın birbirinden kopma hikayesini izliyor olacağız. Gerçekliğe çok yakın bir film. Ben böyle filmleri çok seviyorum çünkü öğreticiliği daha yüksek oluyor. Umarım siz de izledikten sonra keyif alırsınız.
When the tobacco estates moved south, it made it hard for us to compete, to grow tobacco. And then they took the trees to burn, to dry their tobacco leaves.
Rüzgarı Dinleyen Çocuk yine Netflix'te çok ses getiren filmlerden bir tanesi. Gerçek bir hikayeden uyarlandı. on üç yaşındaki bir çocuğun köyünü kurtarmak için büyük bir çaba göstermesini anlatıyor. Rüzgar türbini inşa ederek köyünü kurtaracak olan bu güzel çocuğun hikayesini izleyeceğiz. Aslında çocuklara fırsat verilirse neler yapabileceğini gösteren filmlerden bir tanesi.
Where are you? Please don't take my children.
Bird Box. Ben Bird Box gibi filmleri çok izlemeyi tercih etmiyorum. Sevgili yengemin önerisiyle beraber izlemiştik bu filmi. Zannedersem kendisi yarıda bırakıp uyumaya gitmişti ama ben devam etmiştim. Hani küçükken körebe oynardık, gözlerimizi kapatırdık, sonra birilerini yakalardık ya da bir hedefe ulaşmaya çalışırdık. Filmin temel konusu da gözleri bağlı olan bir anne ve çocuklarının bir yolculuğa çıkmasını anlatıyor. Ama gözlerini açmaları tamamen yasak. Çünkü gözlerini açanlar hayatta kalamıyor. Bu filmin türü hem korku hem bilim kurgu, gerilim dolu dakikalar yaşayacağınız bir filmle baş başasınız.
The urgent story we announced earlier, which is.
Hello? Hello? Wait, if you go out on the street tonight, tomorrow you'll be dead. Nico, Nico!
Fırtına Anı önereceğim diğer filmlerden bir tanesi. Fantastik ve dram filmi sevenler için çok iyi örneklerden birisi. Hatta önereceğim liste içerisinde ama mutlaka ve mutlaka izlemeniz gereken filmlerden. Hani beyin yakan filmler diyoruz, bizi böyle şok etkisine alıyor. Bu film nasıl kurgulanmış, nasıl senaryoya dökülmüş diye düşünüyoruz. Film izledikten sonra özellikle. İşte bu film o filmlerden bir tanesi. Ben izledikten sonra uzun süre etkisinden çıkamamıştım ve böyle izledikten sonra o filmi zihnimde beklettiğim üç beş filmden bir tanesi olmuştu. Fırtına Anı uzay zamanındaki bir sorun sayesinde yirmi beş yıl önce giden bir kişinin bir çocuğun hayatını kurtarmasını anlatıyor. O çocuğun hayatını kurtardıktan sonra artık normal hayatta hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bir diğer önereceğim film Roma filmi. Birçok ödül aldı bu film ve izledikten sonra uzun süre üzerine düşündüğüm filmlerden bir tanesi. Çünkü iki farklı kadının aslında benzer sorunlar yaşamasını ve bir şekilde ortak noktada buluşmasını anlatıyor. Evin hizmetlisi dört çocuğa bakıyor. Aynı zamanda bu evin dışında bir de kendi özel hayatı var ve bu hayat içerisinde yaşadığı şeyler hiç umduğu gibi değil aslında. Erkek arkadaşı umduğu gibi birisi çıkmıyor. Yine evin sahibi hanımefendi de eşiyle bazı problemler yaşıyor. Aslında ikisinin ortak noktada buluşmasını, bazı duygu durumlarında sınıfsal ayrımların olmadığını gösteren çok etkileyici başyapıtlardan bir tanesi.
Wow, I like the shape. Mm, but mm, but no problem.
Na shape won't give you money.
I know how to do this one.
Bir diğer önereceğim film Joy filmi. Joy filmini Film Ekimi ya da Film Festivali'nde izlemiştim. Çok iyi hatırlamıyorum. E, o zaman film Netflix'e verilmemişti. Yani bu süreç devam ediyordu. Netflix'te filmi izleyemiyordunuz diye hatırlıyorum. Filmi izledik. Filmin yönetmeniyle söyleşi de şöyle bir hikaye oldu. Film Nijeryalı seks işçilerinin yaşantılarını anlatıyor. Burada kurtulmak isteyen, gönülsüz bir şekilde diğer kıza eğitim veren ama bir şekilde de bu dünyadan kurtulmak isteyen, bir kaçış yolu arayan kadının hikayesini anlatıyor. Çok etkilenmiştim çünkü ne iş yaptığını hatırlamıyorum ama Nijeryalı Netflix'te çalışan ve Nijeryalı olan bir kadın bu filmi alıp Netflix'in bünyesine katıyor ve bu filmi birçok kişinin aslında izlemesine olanak sağlıyor. Film izlenmesi gereken gerçekçiliğe o kadar yakın ve o kadar dokunaklı bir film ki eğer mendiliniz yoksa ve psikolojiniz hazır değilse izlememenizi tavsiye ederim aksine.
Let's uh, start with where you're from.
Calcutta. Which part? I'm adopted, I'm not really Indian.
Bir diğer önereceğim film Lion filmi. Lion diye mi okunuyor, Lion diye mi okunuyor emin değilim. Çünkü filmde bir isim olarak geçiyor. Yani bu aslan olan İngilizce mi ona çok emin olamadım şu an. İzleyeli yıllar oldu ve izledikten sonra ağlamıştım ve bunu izleyip ağlayan, hatta gizlice ağlayan birkaç tanıdığım daha var. Film ağlatan filmler arasında yine. Filmle ilgili küçücük bir şeyden bahsedeceğim. Birincisi gerçek bir hikayeden esinlendiğinden bahsedebilirim. İkincisi de filmin kurgusu, senaryosu, görüntüsü, her anlamda film çok başarılı filmler arasında yer alıyor. Filmin konusundan çok kısa bahsedecek olursam, beş yaşındaki Hintli bir çocuk tren istasyonunda uyuyakalır ve ailesinden çok uzaklaşır. Daha sonrasında bu çocuğun başına bir takım olaylar gelir. Merakla izleyeceğiz bu filmi. Sonrasında bir aile bu çocuğu evlat ediniyor fakat bu çocuk genç bir adam olduğu zaman hafızasını yoklar ve biyolojik ailesini bulmak üzere bir yolculuğa çıkar. Tüylerimizi diken diken edecek ve bizi ağlatacak filmler arasında.
Like the lazy ocean
I got this.
What?
hugs the shore.
Oh, oh, sorry.
Hold me close.
Congratulations, you're a criminal.
You might be one of the best.
Bir diğer önereceğim film Focus filmi. Focus filmi aslında çok Hollywoodvari bir film. Çok klasik anlatıyla yapılmış, eğlence için izlenebilecek filmlerden bir tanesi. Bunu mutlaka bütün pazarlamacılar izlemeli. Görselliğin ve algıları yönetmenin aslında o kadar da zor bir şey olmadığını gösteriyor. Bu anlamda hayatımıza bir şeyler katabilecek filmlerden bir tanesi.
You saved a lot of lives.
We are in a dive.
I have no control on my side.
We going down? Everybody in brace positions.
The way you landed that plane was nothing short of a miracle.
I see nothing but houses!
Evan, listen to me. Trim us nose down.
Bir diğer önereceğim film Flight filmi. Çok başarılı bir pilotumuz var bu filmde ve bu pilot düşmekte olan bir uçağı sıra dışı yöntemlerle düşmekten kurtarır ve sağlıklı bir şekilde indirir. Fakat ona açılan soruşturma sonrasında onun hayatını, yaşadıklarını ve bu soruşturmayı izliyor olacağız. Çünkü pilotumuz aynı zamanda bir alkolikti.
Football.
How's he doing?
Haven't quite gotten the hang of it yet.
It's all real nice what you're doing, but don't be surprised if one day you wake up and he gone.
Kanalımda zannedersem bir <laughs> beş on tane video var ve bu videoların birkaç tanesinde Kör Nokta'yı mutlaka önermişimdir. Blind Side izlenmesi gereken ve Netflix'in içerisinde yer alan bir film. Gerçek bir hikayeden uyarlanıyor. Filmin konusuna bir göz atabilirsiniz. Bir aile tarafından evlatlık edinilen bir gencin aslında ailenin desteğiyle ne kadar başarılı olabileceğini gösteren bir film. Kör Nokta aynı zamanda motive olmamızı sağlayacak filmler arasında bize umut aşılayacak, bir çocuğun hayatını bir ailenin nasıl değiştirdiğini gösteren filmlerden bir tanesi. Bugünlerde böyle filmlere çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Mutlaka izlemeniz gereken filmlerden. Hadi bir tik atalım bu filme de.
Gelmiyorum. Geliyorsun.
Gelme! Hiç anlamadığım şeyler oluyor benim şu an ya. Ne oldu, tavuk mu patladı?
Ne patladı?
Tavuk patladı. Tavuk mu patladı? Tavuk patladı. Tavuk mu patladı?
Netflix'te izlememiz gereken Türk yapımları da yer alıyor. Ben bunlardan bir tanesini önereceğim bu videoda. O da Kelebekler filmi. Tolga Karaçelik'in senaryosunu yazdığı ve yönetmenliğini gerçekleştirdiği bu film mutlaka izlememiz gereken filmlerden bir tanesi. Babalarının vasiyeti sebebiyle birbirini hiç tanımayan üç kardeşin bir yolculuğa çıkmasını anlatıyor film. Aslında burada hem karakter analizi yapabileceğiz hem de aslında üç kardeşin zaman içinde ne kadar farklı insanlar olduğunu ve bu yolculukta birbirlerinin sorunlarıyla nasıl baş ettiğini izleyeceğiz. Aynı zamanda bu filmin bize katkısı da belki baş etme yöntemlerimizi şöyle bir sorgulayabiliriz ve aile olma konusunda bazı düşüncelerimizi tekrar tazeleyebiliriz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sizin de izlediğiniz ve önereceğiniz Netflix filmleri varsa, Netflix içerisinde olan filmler varsa yorum olarak bırakabilirsiniz. Çünkü Netflix ne kadar bir içerik denizi olsa da orada içerik bulma konusunda bazen zorlanabiliyoruz. Bu şekilde birbirimize yardımcı olabiliriz. Umarım bu filmleri izler ve siz de bu filmlerden keyif alırsınız. Filmlerle kalın, hoşça kalın.